Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere MEE6 botunun nasıl Discord'umuzda aktif edeceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Aynı zamanda ayarlamalarını da yapacağız. Çok basit aslında. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Şuralara. Buraya arkadaşlar MEE6 Discord bot yazıyoruz. Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkan siteye giriyoruz ve sayfa açılıyor. Şimdi arkadaşlar ben de İngilizce sayfa. O yüzden sizde de büyük ihtimalle İngilizce olarak kodlanmıştır. Ben size buradan söyleyeceğim. İşte Discord serverını en iyi şekilde inşa, en iyi şekilde tasarla gibi bir cümle kurmuş burada. İşte buradan add to Discord diyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza burada Discord adresleriniz çıkacak. Go to dashboard diyorsunuz. Ve arkadaşlar ben zaten MEE6 botunu yüklediğim için çoğu ayarlamalar yapılmış gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan MEE6 rank yapar. En büyük özelliklerinden birisi o rankı bir bulabilirsem level yazacak. Heh, burada tamam. Yes diyorsunuz arkadaşlar. Current channel olacak. Bakın current channel yazacak. Stake previous rewards'u işaretleyeceksiniz. İşte burada otomatik rol veriyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. İşte bunları ayarlayabiliyorsunuz. İşte burada yeni gelen kişiye ne diyeceğini söylüyorsunuz. Tebrikler, level atladım, böyle devam et. Yeni gelen değil, pardon, level atlayan kişiye ne diyeceğinizi söylüyor. İşte tebrikler. Burada player yerine işte Mehmet 123 level atladın. Levelinde işte 10, böyle devam et gibi yazacak arkadaşlar burada. Bunlar premiumlu oluyormuş. Bunlar zaten o kadar önemli değil. Edit Server Rank Card. Yani diyor ki arkadaşlar bu kartı düzenleyebilirsiniz diyor kendinize göre. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Benim için siyahta kalsın. Onun dışında burası da premiumlu. No XP rol diyor. Yani XP verilmeyecek rol. Atıyorum sen yöneticisin, tamam mı? Diyorsun ki kardeşim bana verilmesin. Ya ben zaten yöneticiyimdir. Level'i ne yapacağım diyorsan burada onu koyabilirsin. Ama ben tavsiye etmiyorum bunu açıkçası. Çünkü bir gün abi rankla işin olur ya da rankını görmek istersin. Bunu yönetici yaptığın için göremezsin. O yüzden bence burayı koymayın. Bu ikisini tıklayın arkadaşlar. Burada daha kendinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Ben sadece en basit ayarları gösterdim. Sonra tekrar ana sayfaya geri döndük.
Ha, pardon. Levels'ten çıkarken arkadaşlar disable demeyi sakın ama sakın unutmayın. Kaydetmez yoksa. Ondan sonra arkadaşlar search anything. Yani buraya geliyorsun. Bir dakika, yanlış oldu. Search anything değil. Ha, custom comments arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Text comment diyorsunuz. Ben zaten gördüğünüz gibi burada ayarlama yapmışım bir tane. Mesela şu sağ yazdığınızda genel chat'e aleyküm selam hoş geldin yazıyor. Ben ona o şekilde ayarladım. Mesela günaydın. Şöyle bir dakika. Günaydın. Tamam. Niye ü yazmıyorum? Peki şöyle olsun. Günaydın. Buraya da günaydın. Aynı şekilde yazıyorsunuz. Add diyorsunuz ve bu da eklenmiş oluyor gördüğünüz gibi. Günaydın yazdığınızda o da size günaydın olarak yazıyor. Yine disable deyip kaydediyorsunuz. Tekrar bu sayfaya geliyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi işte welcome yeri var. Welcome'a bastık arkadaşlar. Burada sunucunuza yeni gelen birisine mesaj gönderiyor. İşte ben ayarladım bunu önceden. Hoş geldin. İşte Mehmet 123. Bizim sunucunun adı neyse işte bizim sunucunun adı ne? Mert Oyuncu. Hoş geldin Mehmet 123 Mert Oyuncu serverına diyor. Burayı da daha değişik şeyler kendinize göre tasarlayabilirsiniz. Onun dışında buraları da ayarlamanızı tavsiye ediyor muyum? Ha, şurayı ayarlayın arkadaşlar. Buraya bunu işaretleyin. İşte burayı kendinize göre yine tasarlayabilirsiniz. Hoş geldin, vakit geçirmeyi unutma falan filan. Bunları da işaretleyebilirsiniz kendinize göre. Ben işaretlemedim. Ondan sonra disable diyorsunuz ve yine kaydediyor arkadaşlar. Buradan daha değişik şeyler ekleyebilirsiniz. Burada işte moderatör ya da yardım seçenekleri olsun ya da değişik komutlar olsun, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu botlar cidden Discord'da hayat kurtarıyor gibi bir şey. Yani büyük bir Discord'unuz varsa böyle botlara da ihtiyaç var. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan sunucumu tanıtayım. Gördüğünüz gibi daha yeni bir sunucuyuz. Şu anda 9 kişi sunucuda, sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odaları tanıtalım. Oyunlarımız LoL var, Among Us var, Zula var, Counter Strike var, PUBG Mobile var, Brawl Stars var. Onun dışında arkadaşlar daha değişik oyunlar da gelebilir. Sizin talebiniz üzerine oyunlar da gelecek. Aynı şekilde yayın açmayı düşünüyorum. Videolar zaten gelecek. Bu saatten sonra düzenli olarak atacağım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.